Selamlar. Mandalorian 2. sezon 2. bölüm incelemesine hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde bizi neler karşıladı, nasıldı, neydi? Hemen izleyip değil izledim, anlatıp görelim. Ben anlatacağım, siz de dinleyeceksiniz. Şimdi bölüm yani ne bileyim biraz temposu düşük, pek bize bir şey vermeyen bir bölümdü ama benim şöyle bir şeyim var. Star Wars'tan artık umudu o kadar kesmiş birisi olduğum için hiçbir Star Wars yapımının, bu Mandalorian bile olsa bir beklentiyle açmıyorum. Beklentiyle açmıyorum. Mutlu bir şekilde ayrılıyorum. Güzel, bana keyifli 40 dakika yaşatıyor. Pek bir şey versin vermesin benim için ilgilendirmiyor. Sizin için belki önemli olabilir bize pek bir şey sunmaması bu bölümü. Neyse biz gene de bölümde neler gördüğümüzden ufak ufak bahsedelim bakalım. Bölüm ilk bölümün kaldığı yerden devam ediyordu. Mando Boba'nın zırhını alarak geri dönüyordu şeye. Kasaba mı diyeyim, Tatooine kasabasına. Yolda ufak bir tuzak kuruldu. Bebeği çalmaya çalıştılar falan. Mando sivri zekasını kullanarak jetpack taktiği adı verdiğim taktiğiyle işin içinden sıyrıldı. Ardından bara gitti. Evet, bu güzeldi çünkü gittiği bar Star Wars 4'teki şeyin Obi-Wan ve Luke'un neydi? Han Solo ile tanıştığı bar aynı zamanda. O barı bilirsiniz. Star Wars'un en ünlü barlarından birisidir. Yani o barı görmek güzel bir histi. Hoşuma gitti yani. Eski filmlere ya daha doğrusu eski filmlerde gördüğümüz yerleri görmemiz hoşuma gidiyor. Ardından Mando bir Mandalorian hakkında bilgi alabilecek biri olduğunu öğreniyor ve bunun için de birini, bir eşini çocuklarıyla beraber gezegene, başka bir gezegene kocasının yanına götürmesi lazım. Bu uzaylı türünü ben çok sevdim. Bir gecko, yani gecko dediğim bir kertenkele türüdür gecko. Bir gecko'ya çok benziyor. Yani bildiğin, yani türünün adını bilmiyorum. O yüzden bundan sonra gecko diye hitap edeceğim ona. Gecko uzaylısı. Yani tipi, davranışları, şekli çok hoşuma gitti cidden. Çok sevdiğim bir karakter oldu bu Gecko uzaylısı. Aynı şekilde Bebek Yoda her bölümde olduğu gibi bu bölümde de aşırı tatlı. Nedense bu bölümde daha tatlı geldi gözüme. Yumurtaları falan yemeye çalışırken, Gecko'nun çocuklarını <laughs> yemeye çalışırken güzeldi. Bir de bu bölüm galiba şöyle bir şey bize verdi. Yoda'nın türü bu Gecko türünü yiyor galiba. Böyle bir kanıya vardım. Bebek Yoda'nın Gecko yumurtalarını çok sevmesinden ötürü galiba. Neyse. Onun dışında bir X-Wing <laughs> nasıl diyeyim, yakalamacısı mı? Ne yazmışım? Kovalamacısı. Ha pardon. Hayır. Bir X-Wing kovalamaca sahnesi gördük. Hoşuma gitti yani. Mando'nun gemisiyle iki tane X-Wing'den kaçmasını, vurulup Bir mağaraya düşmesini falan. Güzeldi. Gezegenin hangi gezegen olduğunu bilmiyorum. Ben Hoth'a benzettim. 5. filmin başındaki karlı gezegeni ama dediğim gibi Star Wars'ta birden fazla karlı gezegen var. O olmayabilir. Ben sadece onu benzettim yani. Farklı bir gezegen de olabilir. Neyse, bu bölüm dediğim gibi bize çok bir şey vermedi. Buraya kadar yani mağaraya düştüler, bir iki olay yaşadılar. Sonra oradan da külüstür gemileriyle çıktılar. Ama bu bölümün benim hoşuma giden şeyi, daha doğrusu bu dizinin hoşuma giden şeyi bize çok güzel uzaylı türlerini gösteriyor yani. Ben Mandalorian'ın şu ana kadar ilk sezonu ve bu sezonun 2 bölümü dahil gördüğüm uzaylı türünü şu ana kadar hiçbir Star Wars filminde ya da animasyon serisinde görmedim. Şeyleri saymıyorum, kitapları, çizgi romanları falan, onları çok bilmiyorum hangi uzaylı türleri var. Çok fazla kitap ve çizgi romanını okumuyorum. Star Wars'un birkaç tanesini okumuşumdur. Ama bu bölümde bile daha 3 tane farklı daha önce görmediğimiz uzaylı türü görmemizi sağladık. İlki bardaki o karıncamsı değil bildiğin karıncayı gördük. Sonra dediğim bu gecko türünü gördük. Sonra da işte o aksiyon sahnesinde dediğim o örümcek ordusunun büyük örümceği falan gördük. Güzeldi. Dediğim gibi bu dizinin en sevdiğim yönü bizi Star Wars evreninin içine daha iyi adapte ediyor. Yani izlerken Star Wars evreninde olduğumuz hissiyatını bize yaşatıyor. Farklı uzaylı türleri, farklı gezegenler. Bunlar güzel şeyler. Mandalorian'ın en sevdiğim özelliklerinden birisi de bu. Ve bu bölüm hakkında diyebileceğim de bu kadar. Dediğim gibi çok bir şey göremedik. En sonunda hurda gemisiyle Mando, Gecko, yumurtalar ve bizim bebek Yoda'mız istikametinde gidiyorlardı. Bir sonraki bölümde ne olacak kim bilir. Ama ben bölümün Tatooine'de biraz daha devam etmesini isterdim. Boba Fett'le tanışmalarını falan, oradaki olay örgüsünü görmek isterdim. Bir sonraki bölümlere kaldı. Belki Boba onların peşinden gider. Bilmez. Bilmiyoruz. Ne olacak ne bitecek. Önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Diğer karakterler, ilk sezonda gördüğümüz karakterleri hala göremedik. Adlarını unuttuğum karakterler. Shock Trooper ablamız, siyahi abimiz, bir de Black Saber'a sahip olan abiyi göremedik. Onun dışında Sabine karakterini henüz göremedik. Ahsoka karakteri hakkında hiçbir şey görmedik. Dediğimiz gibi daha bu sezonda göreceğimiz bir sürü şey var. Ama ne zaman, hangi sırayla, hangi bölümde olacağını bilemeyeceğiz. Onu zamanla göreceğiz. Benim bu hafta Mandalorian hakkında diyeceğim bu kadardı. Pek bir şey diyemedim. Bölüm bize çok bir şey vermedi. Ama ben gene de keyif aldığım bölümdü. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Haftaya başka bir Mandalorian videosunda ya da haftaya kadar gelecek başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.